كبر مختلقا ولتحمل في الزحف الكفنا، والأرض لنا والقدس لنا.
Bismillahirrahmanirrahim. Basına ve kamuoyuna. Siyonist işgal rejimi her Ramazan ayında Filistin genelinde özellikle de Mescid-i Aksa'ya yönelik vahşi saldırılarını arttırmaktadır. Bir gelenek haline getirdiği bu saldırılarla Müslümanların tepkisini ölçerken bayrama da buruk bir şekilde girmelerini hedeflemektedir. Mübarek Ramazan ayının ortasına geldiğimiz bu günlerde de Siyonistler Mescid-i Aksa'nın kutsiyet ve mahremiyetini çiğneyerek sabah namazında Mescid-i Aksa'ya her taraftan saldırıya geçtiler. Gerçek ve plastik mermilerin yanında gaz bombalarıyla mescitte namaz kılan cemaat ve murabıtlara saldırmış, bu saldırılarda yüzlerce Müslüman yaralanırken yüzlercesi de kaçırılarak esir edilmiştir. Bu vahşi ve barbar saldırılar kabul edilemez. Bu saldırıları kınıyor ve lanetliyoruz.
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail!
Mescid-i Aksa'nın izzeti için bedenlerini siper ederek şehadet şerbetini içen şehitlerimizin şehadetini tebrik ediyor. Yaralılara acil şifalar, esir edilenlerin de bir an önce özgürlüğüne kavuşmalarını Yüce Rabbimizden niyaz ediyoruz. Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da ve bütün Filistin topraklarında Siyonist işgale karşı direnen kardeş ve bacılarımızın tamamını buradan selamlıyoruz. Mekan olarak yanınızda olamasak da ruhumuz ve kalbimizle yanınızdayız. Davanız bizim davamız, acınız bizim acımız, sevinciniz bizim sevincimizdir.
Zalimler için yaşasın cehennem!
Muhterem kardeş ve bacılarım, Siyonist işgal devam ettiği müddetçe bu saldırılar ve acılar devam edecek, şehitler verilecek, yaralılar olacak, Filistinli kardeşlerimiz muhacir olacak, ümmet rahat yüzü görmeyecektir. Bu saldırı ve işgali bitirmenin yolu iki devletli çözüm veya işgal rejimiyle ilişkileri normalleştirme safsataları değildir. Bunun böyle olmadığına tarih şahittir.
Siyonist rejimle kurulacak her türlü ilişki Kudüs davasını yalnız bırakacak ve zayıflatacak, Mescid-i Aksa'ya yönelik saldırıları arttıracak, işgalin genişlemesiyle sonuçlanacaktır. Bunu hiçbir Müslüman kabul etmemelidir. Bu işgal ve saldırıları bitirmenin tek yolu Kudüs ve Filistin topraklarında Siyonist işgali tamamen kaldırmaktır. Bu da Filistin halkının şerefli ve izzetli direnişine ses olmak, bütün imkanlar seferber edilerek destek olmak, her zaman ve zeminde yanlarında olmakla mümkündür. Filistin halkının kendi vatanlarını, Kudüs'ün şeref ve izzetini savunmak için yapmış olduğu mücadele meşru ve kutsaldır. Bu mücadele asla bir terör eylemi değildir. Terörist, Filistin halkını katleden, topraklarını işgal eden, Aksa'nın mahremiyetini ayaklar altına alan Siyonist işgal rejimidir.
Tekbir! Allahu Ekber! Allahu Ekber! La ilahe illallah! La ilahe illallah! Muhammed Resulullah! Muhammed Resulullah! La ilahe illallah! La ilahe illallah! Musa Kerimullah! Musa Kerimullah! La ilahe illallah! La ilahe illallah! İsa Ruhullah! İsa Ruhullah! Tekbir! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Ve yine bu meydandan haykırıyoruz. Bu işgal ve katliam durdurulmalıdır. Tarih ve günümüz şahittir ki bu işgal çetesi kınama, açıklama veya protestolardan değil, sadece ve sadece güçten anlar.
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail!
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Siyonistleri azgınlaştıran, pervasızlaştıran, işlediği cürümlerin yanına kar kalmasıdır. İşledikleri cürümler cezasız kalırsa bundan sonra daha büyük katliamlara girişecek, Allah muhafaza bir sabah Mescid-i Aksa'nın tamamen işgal edildiği haberiyle uyanacağız. Buna asla izin verilmemelidir. Kıymetli Müslümanlar, Allah azizdir, İslam azizdir, Kudüs ve Mescid-i Aksa azizdir. Zulme, işgal ve talana teslim olmayıp direnenler azizdir ve aziz olmaya devam edeceklerdir.
Zalimler için yaşasın cehennem!
Zalimler için yaşasın cehennem! Zalimler için yaşasın cehennem! Zalimler için yaşasın cehennem!
Kudüs ve Mescid-i Aksa sadece saldırıya uğradığı zaman gündemimize girmemeli. Daima gündemimizin birinci maddesi olmalı. İşgalden kurtuluşu için kısa, orta ve uzun vadeli işleyen ve kendisini güncelleyen somut planlarımız olmalıdır. İşgal rejiminin zulüm ve işgalinde pervasız oluşu Müslümanların birlik olamamalarındandır. iki milyarlık İslam aleminin gözü önünde bu katliamların yapılması kabul edilemez. İzzetli ve şerefli Müslümanlar, gençlerimiz, kadınlarımız, alim ve yöneticilerimiz bu zilleti kabul etmemeli. Mescid-i Aksa'nın izzeti ve özgürlüğü için birleşmeli ve ayağa kalkmalıdır.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Müslüman ülkelerin yöneticileri ve hasreten Türkiye bu saldırıları sona erdirip tekrarlanmaması için somut adımlar atmalıdır. Verilen söz ve vaatler ne olursa olsun Kudüs davasına sırt çevirip Siyonist rejimle ilişki kurulmamalıdır. Filistin'de normalleşme Siyonist işgalin bitmesidir. Filistin'de normalleşme işgalcilerin geldikleri yere geri dönmesidir. Dünyanın Siyonistleri devlet olarak tanımaktan vazgeçmesidir. Siyonistleri tanımanın ne Türkiye'ye, ne Filistin halkına, ne de ümmete bir faydası olmayacaktır. Aksine dünyevi ve uhrevi vebali büyüktür. Allah indinde kimse bunun hesabını veremez.
Zalimler için yaşasın cehennem!
HÜDA PAR olarak her daim Kudüs davasının yanında olduk ve olmaya devam edeceğiz. Bütün üyelerimizle Filistin'de yaşanan gelişmeleri yakından izliyor ve takip ediyoruz. Gelişmelere göre tavırlarımızı belirleyecek, bu işgal ve talana karşı hep birlikte karşı duracağız. Yüce Allah bizleri özgür Kudüs için mücadele edenlerden eylesin. Ve yine Yüce Allah tıpkı şu ulu caminin avlusunda ona el açmayı nasip ettiği gibi Mescid-i Aksa'da da hep birlikte namaz kılmayı nasip eylesin.
Tekbir!
Ya Rab, sen kimsesizlerin sahibi, mazlumların sığınağısın. Bizlere rahmet, merhamet ve nusret eyle Allah'ım. Sen bizim Mevlamızsın. Zalimlere karşı bize yardım eyle. Şu mübarek gün ve geceler hürmetine ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı ve Peygamberler şehri Kudüs'ü zalimlerin işgalinden kurtar Allah'ım.
Ya Rab, miracın basamağı Mescid-i Aksa'yı korumayı, burada mücadele etmeyi yeryüzündeki bütün Müslümanlara ve bize nasip eyle Allah'ım. Evlerinden, yurtlarından kovulan, öz vatanlarından garip kalan mazlum bütün Müslümanlara kurtuluşlar nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'de bize mübarek belde olarak tanıttığın Peygamberler şehri Kudüs'e zalim ve azgın güçler tarafından başlatılan hayasızca bir işgal ve tecavüze karşı bu meydanda huzurunda toplandık. Müslümanlar olarak ellerimizi sana açtık. Sana yalvarıyoruz Allah'ım. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'de bize öğrettiğin dua ile sana niyaz ediyoruz Allah'ım. Bu azgın ve zalim topluluğa karşı bizlere ve hasreten Filistinli kardeşlerimize yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbi, sana iman eden kullarının izzetini, şerefini, onurunu, harim ismetini hiçbir zalim, zorba, işgalci güce, güce çiğnetme Allah'ım. Ya Rabbi, Kudüs'ün güvenliği, Mescid-i Aksa'nın özgürlüğü için aşkla, şevkle, şevkle mücadele edebilecek ruhu bütün gençlerimize ve ümmeti Muhammed'e ihsan eyle Allah'ım. Her bozguncular güruhuna karşı bize yardım et. Kafirler güruhuna karşı bize yardım et. Küresel istikbara karşı bizlere yardım et. Ümmeti Muhammed'i ve kahraman in, kahraman intifada erlerini sahipsiz bırakma Allah'ım. Bedir ve Uhud'a gönderdiğin gibi onlara da katından koruyucu ve yardımlar gönder Allah'ım. Bizi zalimlerin elinde rezil ve rüsva eyleme Allah'ım. Bizi inkarcıların elinde oynak, oyuncak eyleme Allah'ım. Başta Filistinli kardeşlerimiz olmak üzere ezilen, horlanan, zulmedilen, katledilen Müslümanların üzerinden inkarcı zalimlerin baskınını, zulmünü kaldır Allah'ım. Ey hayrul makirin, planı ve tuzağı en üstün, en hayırlı olan Allah'ım, inkarcı siyonist zalimlerin ve onların hamisi ve en az onlar kadar zalim olan Amerikanlı emperyalistlerin insanlar ve inananlar için hazırladığı tüm tuzakları boşa çıkar Allah'ım. Onların tuzaklarını kendi başlarına geçir Allah'ım. Ey azizun intikam, daima galip ve yüce intikam sahibi olan Allah'ım. Ey Cebrail'in, İsrafil'in, Mikail'in, Azrail'in Rabbi olan Allah'ım, zalimlere yaptıklarının karşılığını öbür dünyada vereceğin gibi bu dünyada da bize göster Allah'ım.